Hinduizm, dünya üzerindeki en eski dinlerden biridir ve çoğunlukla Hindistan ile Güney Asya'da yaygındır. Tarihi binlerce yıl öncesine dayanır ve yazılı metinlerle zenginleşmiş, karmaşık bir inanç ve uygulama sistemine sahiptir. Hinduizm bir din olmanın ötesinde bir yaşam tarzı, felsefe ve kültürel sistem olarak görülür. İşte Hinduizm hakkında detaylı bilgiler. Genel özellikler. Politeizm ve monoteizm. Hinduizm, birçok tanrıya politeizm inanırken, aynı zamanda tüm tanrıların tek bir ilahi kaynaktan, Brahman türediğini kabul eder, monoteizm. Çeşitlilik. Hinduizm, inanç ve ibadet biçimlerinde büyük çeşitlilik gösterir. Her birey kendi yollarını seçebilir. Vedik kökenler. Kutsal metinler olan Vedalar, Hinduizmin temelini oluşturur. Vedik dönemde başlayan bu inanç sistemi, zamanla Upanishadlar, Mahabharata ve Ramayana gibi eserlerle zenginleşmiştir. Temel kavramlar. Brahman, evrenin nihai ve değişmez gerçekliği. Tüm varlıkların kaynağı. Atman, her bireyin ruhu ya da özü. Brahman'la aynı olduğu kabul edilir. Karma, sebep-sonuç yasası. Her eylem gelecekteki yaşamları etkiler. Dharma, doğru yaşam yolu ya da ahlaki görev. Moksha, yeniden doğum döngüsünden kurtuluş ve Brahman ile birleşme hali. üç. Tanrılar ve tanrıçalar. Hinduizm'de tanrılar çeşitli şekillerde ve işlevlerde temsil edilir. Bazı önemli tanrılar şunlardır. Brahma, yaratıcı tanrı. Vishnu, koruyucu ve sürdürücü tanrı. Shiva, yok edici ve yeniden yaratan tanrı. Lakshmi, zenginlik ve refah tanrıçası. Sarasvati, bilgelik ve sanat tanrıçası. Ontukyu Durga, koruyucu tanrıça. Ganesha, başarı ve bilgelik tanrısı. dört. Kutsal metinler. Hinduizmin yazılı kaynakları şunlardır. Vedalar, Rig Veda, Yajurveda, Samaveda, Atharva Veda olmak üzere dört ana metinden oluşur. Upanishadlar, felsefi ve mistik öğretiler. Bhagavad Gita, Mahabharata destanının bir bölümü, Dharma ve Karma hakkında önemli dersler içerir. Ramayana, Tanrı Rama'nın hayatını anlatan epik destan. Puranalar, tanrılar, krallar ve evrenin yaratılışı hakkında hikayeler, tapınak ve ibadet. Hindu ibadetine puja denir. Bu ibadet bireysel ya da toplu olarak yapılabilir. Tapınaklar, mandir, tanrıların ikamet ettiği kutsal mekanlar olarak kabul edilir. İbadet sırasında genellikle tanrılara çiçek, yiyecek ve tütsü sunulur. Altın yaşam döngüsü ve kast sistemi. Hinduizm, yaşamı dört aşamaya böler. bir. Brahmacharya, öğrencilik dönemi. iki. Evlenme ve aile kurma dönemi. üç. Dünyadan el çekme. dört. Sanyasa, maneviyata adanmışlık. Kast sistemi toplumsal düzenin bir parçasıdır. Brahmin, rahipler ve bilginler. Kshatriya, savaşçılar ve yöneticiler. Vaishya, tüccarlar ve zanaatkarlar. Shudra, hizmetkarlar ve işçiler.
yedi. Hinduizm'deki festivaller. Hinduizm zengin bir festival kültürüne sahiptir. Bazı önemli festivaller şunlardır. Diwali, Işık Festivali, iyiliğin kötülüğe karşı zaferini kutlar. Holi, Renk Festivali, baharın gelişini simgeler. Navratri, Tanrıça Durga'ya adanmış dokuz günlük bir festival. Tanrı Ganesha'nın doğum günü. sekizinci günümüz Hinduizmi. Hinduizm bugün yaklaşık bir iki milyar insan tarafından uygulanmaktadır. Özellikle Hindistan, Nepal ve bazı Güneydoğu Asya ülkelerinde yaygındır. Ayrıca diaspora toplulukları aracılığıyla dünya genelinde tanınmıştır. Hinduizm tabiri belirli bir kutsal kitabı, inanç ve ritüeller sistemi olan bir dini değil, daha ziyade Hint alt kıtasında yaşayan toplulukların ortak değerlerini, kutsal metinlerini, sahip oldukları inançlarını ve tanrı düşüncelerini ifade eden şemsiye bir kavramdır. Hinduizm'de bir inanç sistemi olmadığı gibi bir kurucusu, bağlayıcı tek bir kutsal kitabı ve zorunlu dini uygulamaları da yoktur. Hinduizm birbiriyle çelişik ve zıt pek çok dini, efsanevi, felsefi ve ahlaki öğretinin birlikteliğidir. Kısaca Hinduizm Hinduların hayat tarzıdır. Tanrı, Hinduizm çok tanrılı bir dindir. Sadece belli bir tanrıya tapınma emredilmez. Her Hindu'nun dilediği tanrıyı seçip ona tapınma özgürlüğü vardır. Kaynaklarda otuz üç ila üç yüz otuz milyon arasında değişen erkek ve dişi tanrısal varlıktan söz edilir. Ancak zamanla bunlardan üç tanesi Brahma, Vishnu ve Shiva öne çıkmıştır. Günümüzde Hinduizmin bütün mezhepleri Brahma'yı yaratıcı, Vishnu'yu koruyucu ve Shiva'yı da yok edici tanrı kabul eder ve saygı gösterir. Hindular, dünyada bozulan ahlaki ve kozmik düzeni yeniden sağlamak için Vishnu'nun farklı bedenlerde, avatar, dünyaya indiğine inanırlar. Bunlardan Rama ve Krishna, Vishnu'nun bedenleşmiş hallerindendir. Kutsal kitap, Hinduizm'de tek bir bağlayıcı kutsal kitap bulunmaz. Hindu kutsal metinleri uzun bir tarihi süreç içerisinde derlenmiş ve yazıya geçirilmiştir. Kutsal metinler, bilge kişilere ilham edildiğine inanılan Shruti ve beşeri kaynaklı olduğu kabul edilen Simriti adlı kitaplardan oluşur. Shruti içinde bulunan Vedalar, kutsal metinlerin en eskisi ve Hinduizmin temelini oluşturan kitaptır. Bütün Hindu geleneklerini Vedalar şekillendirmiştir.
Dünyanın en uzun destanlarından biri olan Mahabharata, Shankara ve Mahatma Gandhi gibi pek çok filozof ve devlet adamına ilham kaynağı olmuştur. Karma ve tenasüh. Hint dinlerinde tek tanrılı dinlerde olduğu gibi dünyanın bir sonu, kıyamet, öldükten sonra yeniden dirilme, ahiret, dünyadaki eylemlerin karşılığı olarak cennet ve cehennem inancı yoktur. Hindularda zaman döngüseldir, bir başlangıcı ve sonu yoktur. Varlık alemindeki her şey doğum, ölüm, gene doğum şeklinde bir döngüye tabidir. Hinduizm'de insanın dünya hayatı keder ve sıkıntıdan ibarettir. İnsan, kurtuluşa, moksha, nirvana ulaşıncaya kadar sonsuz bir döngü içerisinde yeniden doğmaya ve sıkıntılarla dolu dünya hayatını tekrar tekrar yaşamaya mahkumdur. Türkçe'de ruh göçü olarak ifade edilen tenasüh, ruhun bir bedenden başka bir bedene geçmesi, birbirini izleyen hayatlarda fiziksel bir biçim almasıdır. Hindular bu döngüyü samsara kavramıyla ifade ederler. Karma ise kişinin geleceğini belirleyen ve samsara çarkını, doğum-ölüm döngüsü, döndüren, ruhun yeniden doğuşunu belirleyen sebep-sonuç yasasıdır. Dolayısıyla karma, ne ekersen onu biçersin şeklinde tanımlanabilir. Buna göre bütün varlıklar, kendi kaderlerini kendileri şekillendirir. Hindular, karma ve tenasüh inancı sebebiyle ölümü mutlak son olarak değil, yeni bir dünyevi hayatın başlangıcı olarak görürler. Karma yasasına göre sonsuz doğum ve ölümler içinde ruh, insan, hayvan veya bitki olarak dünyaya gelebilir. Tenasüh inancının nedenleri arasında, insandaki ölümsüzlük arzusu ile kötülük problemine makul bir cevap bulma çabası vardır. Çünkü Hindular doğumdan gelen eşitsizlikleri ve bireysel farklılıkları samsara ve karma yasasıyla açıklarlar. Doğum, ölüm girdabından ve bunun sebep olduğu acı ve ıstıraptan kurtulmayı, moksha, nirvana, hayatın amacı kabul ederler. İslam düşüncesinde tenasüh öğretisi, ahiret inancıyla çelişmesi, ruhun birliği ve sorumluluk ilkesine aykırılığı gibi sebeplerle reddedilir. İslam inancında zaman çizgiseldir. İnsan öldükten sonra onun ruhu artık bu dünyaya bir daha dönemez. Yeniden dirilme sadece kıyamet gününde olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de ölüm gelince veya cehennemi gördüklerinde kafirlerin tekrar dünyaya dönüp mümin olmayı ve iyi işler yapmayı dileyecekleri anlatılır. Fakat yeniden dirilmenin ancak kıyamet gününde olacağı, onlara bir şans verilse bile aynı yanlışları yine tekrarlayacakları belirtilir. Bu ayetler, tenasüh inancını savunanların öne sürdüğü, ruhun tekamülü ve hakikati bulabilmesi için birçok kez dünyaya gelmenin gerektiği görüşünü çürütmektedir. Toplumsal düzen ve kast sistemi. Hint toplumu dört ana sınıftan oluşur. Bunlar, Brahminler, Kshatriyalar, Vaishyalar ve Şudralardır. Kast sisteminin nasıl başladığı tam olarak bilinmemektedir. Bir kasta mensup olmak doğumla kazanıldığı için sınıflar arası geçişlere izin verilmez.
Toplumda bir de kast dışında tutulan paryalar sınıfı vardır. Onlar konumlarının düşüklüğü sebebiyle kendilerini ezilmişler olarak nitelerler. Sosyal hayatta paryalara yönelik birçok kısıtlama ve ayrımcılık göze çarpar. Örneğin kamuya açık bazı yerlere girmeleri veya kendileri için ayrılan yerlerin dışında oturmaları yasaktır. Ancak belli başlı yerlerde alışveriş yapmalarına izin verilir. Fiziksel ve ruhsal bakımdan kirli kabul edildikleri için Hindu tapınaklarına girmeleri yasaktır. Kimilerine göre kast sistemi toplumsal istikrarı sağlama ve Hindulara kimlik kazandırma işlevi görmektedir. Bu yüzden gerekli ve yerindedir. Bazılarına göre de kişinin hangi sosyal sınıfta dünyaya geleceğini, önceki hayatında yaptığı işlerin karma, niteliği, iyi veya kötü oluşu belirlediği için kast sisteminin dini bir yönü vardır. Kast sistemine göre bir kişinin doğuştan şanslı veya şanssız olması, geçmişteki kendi irade eylemlerinin bir sonucudur. Alt kasttakiler veya kast dışı olanlar kötü eylemleri sebebiyle, üst kasttakiler ise iyi eylemleri sebebiyle burada bulunmaktadır. Her dönemde kast sistemine yönelik içeriden ciddi eleştiriler yöneltilmiştir. Milattan önce altıncı yüzyılda Buda ve Mahavira, on altıncı yüzyılda Guru Nanak ve yirminci yüzyılda Mahatma Gandhi bunlardan sadece birkaçıdır. Gandhi, kast dışı kabul edilen ve dışlanan parya sınıfına sahip çıkmış. Onları Tanrı'nın çocukları, Harijan olarak isimlendirmiştir. Gandhi, hukuken sınıfsız bir grup olamayacağını söyleyerek, parya sınıfına yönelik ayrımları kaldırmak istemiştir. Fakat bu ve benzeri çabalara rağmen parya sınıfı halen varlığını sürdürmektedir. Hinduizm'de ritüeller. Hinduizm'de ritüel bireysel bir faaliyettir. Ritüeller, genellikle evlerde, nadiren de tapınağa gidilerek yerine getirilir. Evlerde Tanrı'yı sembolize eden heykellerin önünde yapılan ayine puja denilir. Günlük ritüeller, doğa, tanrı ve tanrıça heykellerine sunular takdim etme şeklindedir. Ritüelleri icra etmek sadece ilk üç kasta mensup olan erkeklerin vazifesidir. Şudralar, paryalar ve kadınlar ritüellere katılamazlar ve kutsal Veda metinlerini okuyamazlar. Hindular hayatlarında en az bir defa kutsal mekanlardan birini haç amacıyla ziyaret etmeye çalışır. En önemli haç merkezleri arasında Banares şehri ve buradaki kutsal Ganj Nehri bulunur. Yoga ve meditasyon. Yoga, her türlü çile ve meditasyon yöntemlerini de içeren, bedeni ve zihni kontrol etme tekniği ve ruhu maddenin esaretinden kurtarıp özgürlüğüne kavuşturma çabasıdır. Metafizik bilgi tek başına insanı özgürlüğe götürmez. Özgürlük, çile ve meditasyon yöntemiyle kazanılır. Yoga sayesinde ruh maddeden ayrılır ve ölümsüzlüğe ulaşır. Böylece gelecekteki hayatı belirleyen karmik etkiler ortadan kalkar, kişi acıdan ve yeniden doğumdan kurtulur. Yogadaki fiziksel duruşlar ve nefes kontrol teknikleri, zihnin dış dünya ile ilgisini tamamen keserek tek bir nesneye yoğunlaşmasını sağlar. Yoga'nın son aşamasında kişi, zihnini tamamen boşaltarak V E C D haline ulaşır.
Bu sayede kişi tanrısal alemle iletişim kurarak nihai kurtuluşa erer. Yoga, Budizm aracılığıyla Hindistan dışına çıkarak bütün dünyaya yayılmıştır. Günümüzde yoga, fiziksel egzersiz biçimi olarak düşünülerek sağlık, spor ve vücut geliştirme gibi farklı alanlarda yaygın şekilde uygulanmaktadır. Halbuki Hindular için yoga dini bir törendir. Bayramlar. Hinduizm'de yüzlerce festival, bayram bulunur. Diwali ve Holi, Hinduların en önemli iki bayramıdır. Kumbh Mela ise Hindistan'ın Ganj Nehri'ne kıyısı olan dört şehirde. Her birinde on iki yılda bir gerçekleştirilen yıkanma, arınma festivalidir. Bu festivallere milyonlarca insan katılır. iki bin on üçte Allahabad'daki Kumbh Mela törenine yaklaşık otuz milyon kişinin katıldığı tahmin edilmektedir. Ölü yakma geleneği, Hindular ölülerini yakarlar. Cesedin yakılmasından sonra ruhun varlığını devam ettirdiğine inanılır. Ceset yakılarak bedenden ayrılan ruhun yeni bir bedene girmesine yardımcı olunduğu düşünülür. Ayrıca insanın evrende bulunan dört temel unsurdan, hava, su, ateş, toprak oluşması nedeniyle yakma eyleminin tekrar bu dört unsura dönüşü ifade ettiğine inanılmaktadır. Bu dünyadaki eylemleri sebebiyle kurtuluşu, moksha, gerçekleştiremeyen ruhlar, karmalarına uygun bir bedenle yeniden dünyaya gelirler. Kurtuluşu gerçekleştirmiş olanlar ise evrensel ruh Atman'la birleşerek bu dünyaya bir daha gelmezler. Bu yüzden kurtuluşa erdiğine inanılan kişilerin cesedi yakılmaz, toprağa gömülür. Cesedi yakma görevi ölenin oğlu veya bir erkek akrabasına aittir. Bu yüzden erkek çocuk sahibi olmak Hindular için büyük önem taşır. Hinduizm'de kutsal mekanlar Hindistan'da. Hindu tanrı ve tanrıçalarından veya tanrı avatarlarından birine adanmış yüzlerce kutsal mekan vardır. Bunlar arasında Benares ve Allahabad'ın önemli bir yeri vardır. Benares, Varanasi. Hindistan'da bulunan yedi kutsal şehir içinde en önemlisi Benares'tir. Şivacılığın merkezi kabul edilen Benares, en önemli haç merkezidir. Kutsallığını içinden geçen Ganj nehrinden alır. Ganj'da yıkanmak günahlardan arınmak anlamına gelir. Hindular, burada ölmeyi ve yakılmayı en güzel ölüm kabul ederler. Allahabad, Ganj Nehri üzerinde bulunur. on iki yılda bir yapılan ve dünyadaki en kalabalık dini tören kabul edilen Kumbh Mela'nın yapıldığı dört şehirden en önemlisidir. Kutsal inek, doğurganlık ve bereketin sembolüdür. Hindistan'da ineğin kutsallığını nasıl başladığı bilinmemektedir. Kutsal inek kültünün dini değil, ekonomik olduğunu düşünenler de vardır. İneğin sütü, peyniri, yoğurdu ve tereyağının temel besin maddeleri olması, dışkısının tezek olarak idrarının ise tedavi amacıyla kullanılıyor olması ona Hint toplumunda ayrıcalıklı bir konum kazandırmıştır.
İneklerin tabu ve dokunulmaz oldukları inancı günümüzde de devam etmektedir. Fakat bu durum ineklerin sahipsiz ve bakıma muhtaç olmalarına yol açmaktadır. Svastika, kökeni çok eski tarihlere dayanır. Hinduizm'de mutluluk ve şans getirdiğine inanılan en uğurlu semboldür. Evlerin ve tapınakların girişinde, hediyelik eşyalarda, düğün ve bayramlarda dini motif olarak tenasüh ve döngüsel hayatın da sembolüdür. Om, mistik etkisi olduğuna inanılan en kutsal hecedir. Om hecesi, kutsal metinlerin ve duaların okunmasından önce, yoga ve meditasyon yaparken söylenir.